Kış aylarında hastalarımız dudaklarda kuruma, çatlama ve ellerde kuruma, kaşınma, egzama şikayetleriyle çok geliyorlar. Havaların soğuması hem dışarısının soğuk olması hem de ev içerisinin kaloriferle fazla ısıtılması sebebiyle de bu tarz şikayetler artabiliyor. Biz dudak çatlamalarını hem biraz hani yatkınlıkla alakalı hem bu maske dönemi sık yalama alışkanlığıyla alakalı hem de bazen tiroid hastalıklarına veya ilaç kullanımlarına bağlı da çok fazla görebiliyoruz. Bazı vitamin eksikliklerinde de görülebiliyor kurumalar. Bol nemlendirme öneriyoruz. Onlara dudak balmları zaten biz veriyoruz. Diğer tahlillerine baktıktan sonra. El egzamaları da sık gördüğümüz şikayetlerden biri bu dönemde. Hani yine el yıkamalarından sonra mutlaka sık sık nemlendirici sürme alışkanlığını edinmek gerekiyor. Havaların soğumasıyla beraber dediğim gibi vücut kuruluğu şikayetleri de çok artmaya başladı. Bu da sadece kuruluk şikayeti bile yoğun kaşınma yapabiliyor ellerde, vücutta ve kırmızı kaşıntılı yaralarla egzama şikayetiyle çok sık hasta gelişi oluyor bize. Biz nemlendiriciler öneriyoruz. Yağ bazlı nemlendiricileri bu kış aylarında tercih etmek gerekiyor. Su bazlılar birazcık daha yaz aylarında olabilir ama yoğun kıvamlı vazelin de olabilir. Nemlendiricileri sık sık kullanmak gerekiyor. Birazcık daha kurutucu etkili ürünleri azaltmakta fayda var. Tabii ki sabun kullanıyoruz ama katı sabunlar daha iyi olabilir. Birazcık daha nemlendirme etkisi olan sabun ürünleri kullanmak ya da duş jellerini ona göre kullanmak gerekiyor.